Bunlar çok detay konular. Bunu eğer çok özel, spesifik bir grubunuz varsa anlatıyorsunuz. Burada tabii ki en önemli olay buradaki çeşme. Ve bu çeşmenin çevresinde yaklaşık olaraktan Trojan Çeşmesi'ne kadar yaklaşık 4 tane daha çeşme var. Bu da Efeslilerin suyun ne kadar çok anlamda yoğun kullandığını gösteriyor. Devam et abi. Buralarda geç geç çeşmeleri. Çok şey yok. Heh.
Şuraya bakalım diye.
Ya arkadaşlar neler gördüm. Yani ismini söyleyemeyeceğim. Bunlar çok bilinen arkadaşlar. Ki yani Ali Rıza sen bunların bir kısmını tanırsın Kuşadası'nda da yaşadığı için zamanında. Nika'nın göğüslerine dokunup Amerikalı gemi grubuna "Better than the one at home" diyeni de duydum.
Tövbe estağfurullah.
Yani ondan sonra bu daha neler neler gördüm saçmalıklar.
Zaten göğüsler şey erozyona uğradı.
Bir de erozyona uğramış durumda. Buna bakıp
Siyahlaşmış baksana.
Ha,
başka bir grubuna "Do you know Reebok? Do you know Adidas?
Nike.
Don't you know this? This is Nike, ha ha ha" deyip devam edeni de gördüm. Bu çok önemli bir tanrıça. Bunun bulunduğu yer burası değil arkadaşlar.
Herakles
Bunun bulunduğu yer neresi biliyor musunuz? Herkül kapısı var ya, Herkül kapısının üstündeki alınlıktan gelen bir yapı. Fakat oraya bunu tekrardan inşa etmemişler. O yüzden orayı burada duruyor. Nika, zafer tanrıçası. Özellikle kanatlı bir tanrıça çünkü her yerine her yere zafer ve başarıyı taşıyor. Sol elinde bir taç var. Defne yapraklarıyla yapılmış. Sağ elinde de bir palmiye dalı var. Eğer antik dönemdeki olimpiyada ya da olimpiyat şampiyonlarına kupa verilmiyor. Verilen ne biliyor musunuz? Palmiye yaprağı. O yüzden Formula 1 yarışı, Dünya Kupası, NBA Kupası, bunların hepsinde palmiye yaprakları kupayı çerlemiştir. O antik kültürden kalan bir şey. Tabii bizim meşhur efsane, biz bir geri gel abi. Aa işte Nike'ın sahibi 1970'lerde buraya geldi. Şu gördüğünüz elbisesinin kıvrımını meşhur Nike'in swoosh'u şeklinde aldı. So guys, swoosh was actually originated from this diye %90 anlatıyor. Ya açıkçası satan bir hikaye. Ben bunu önce söylüyorum, sonra diyorum ki we Turks, we love to create stories like Greeks.
Onu 5 dolara biri çiziyor hocam Amerika'da.
Yunanlar gibi hikaye yazıyor. Hı?
Böyle bir yarışma yapıyorlar Nike'nin işareti bu olsun diye.
Tabii şeyden çıkıyor.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
1975 yılında neredeydi?
Evet.
Portland. Portland Üniversitesi, University of Portland'dan bir kadın bunu yapıyor. Bunun karşılığı 50 dolarlık çek oluyor.
50 dolar 5 dolar böyle bir şey alıyor evet.
Sonra kadın bunu 1990'larda tekrardan dava ediyor. Yaklaşık 2 milyon dolar oradan para kazanıyor. Yani çok güzel bir esas hikaye bu. Amerika'da bilinen bir hikaye. Bakın. Şunu gördüğünüz scepter, asa
Karısı.
çift iyi yılanlı bir asadır. Hep sağlık tanrıçası ise Asklepion'un alakası yok. Bu Hermes'in kudosu.
Hermes'in iyilik ve kötülük yanlarının göstergesi olan tam ismi neydi onun, bir full ismi var.
Kaduse.
Kudüs'e değil mi?
Kaduse.
Kaduse. Kaduse. Tam Türkçe şey.
Kadüse tıptaki sembolün ismi.
Ama o tıp sembolü değil abi. Bu tamamen Hermes'e ait olan.
İşte o zaman kadüse değil bunun adı.
Tabii yani Hermes'e ait olan bir şey. Yani Asklepios'la alakası yok. Bunu yani kazı ekibinin tamamı bunu böyle konfirme ediyor. Ama bizim işimiz açıkçası tur yaparken tıp sembolü de geç abi. Çünkü 1 saat 10 dakikada Efes'ten çıkmak zorundasın abi gemi turu yaparken. Ama Anadolu turu yaparken de 3 saat anlatıyorsun ama orada grubu tıkmak istemiyorsun. Özellikle ben Rusçacı rehberlerle ciddi problem yaşıyoruz. Atlı olarak özellikle uyarıyoruz. Orada saatlerce en kötü daracık yolu tıkıyorlar. Yani kardeşim bunu 10 metre sonra ileride bakın bunun fotoğrafını çekin de açın da yani, ama bu Rusyacılar özellikle yanlış anlamayın. Aramızda Rusyacılar var.
Ve sadece biz yaşıyoruz zannediyorum hocam.
Hayır canım, yani çok ciddi bir orada bekçilik yapıyorlar ve Efes'te ciddi kavgalar çıkıyor bu yüzden.
Pamukkale kavga etmiyor.
Hocam onun yan taraf hastane, yan taraf hastane değil mi o?
Gemi rehberinin bakın çok hızlı çıkması değil abi. Hastane orada değil.
Orada hastane aletleri bulundu diye biliyorum ben.
Ha, şimdi ben ona gelecektim. Mert Hocam orada hastane kütüphanesi diye yazmış.
Ben hoca değilim abi. Senin gibi rehberim.
Hastane diye bir şey yok orada arkadaşlar.
Abi Efes'te bir hastane var ama orası değil yani.
Değil.
Öyle mi?
Orası kesinlikle değil.
Yani kazılmadı. Orası çünkü hala devlet alanındasın sen.
Tabii kesinlikle değil.
Hala devlet ofislerinin olduğu bölüm.
Peki yanındaki bina ne adlandıracağız?
Abi de abi ben mesela şey diyorum orası. Probably one of the state offices diyorum. They were doing exchanges, some custom business. Abi çünkü bakın biz şey değiliz. Bilimsel tur yapmıyoruz. Biz keyfine gelmiş, Efes'i görüp orayı hacı yeri gören, biraz Aziz Paulos duymak isteyen, biraz kütüphanede resim çekmek isteyen bir kitleye. Ha ben akademik gruplar da yapıyorum bazen abi, onlar bile 15 dakikadan fazla, 20 dakikadan fazla dayanmıyorlar. İşin içine fun katmanız şart. Ve her yeri detaylandırırsanız esas patlıyorsunuz. Bir devam et abi. Geç abi burayı da. Herkül kapısına bir gel abi. Herkül kapısıyla alakalı bir detay var. Nika frizi şu iki sütunun üstünde duruyor. Ve bunun hem sol tarafı hem sağ tarafı kapanmış. Bütün geçişler bu kapıda. Neden acaba?
Soylu.
Hayır, çünkü yukarısı sizin artık şehir yönetim bölgesi. Şehir yönetim bölgesine siz at istemiyorsunuz, araba istemiyorsunuz, herhangi bir vasıta istemiyorsunuz. Orası artık yaya yolu. Fakat daha sonra 3. yüzyıldan itibaren bütün at arabaları, kanolar olduğu gibi geçtiği için o bölgede de çok ciddi şekilde şeyleri görüyorsunuz. Şimdi
Peki hocam, 5. yüzyılda Herakles'in orada heykelinin olmasını garip bulmuyor musun?
bir anlamı yok. Duruyor sadece dekorasyon anlamında. Çünkü onun yerine sen bunu bu Paulus'a benziyor diyebilirsin ya da Good Shepherd Jesus diyebilirsin. Her şey diyebilirsin yani. Şu an Efes'e gittiğiniz vakit şuranın sağ tarafındaki şu bölgede kazılar yapılıyor arkadaşlar.
Aynen yapıyorum.
Ramazan Hoca bu kazıları yönetiyor. İsa'dan önce 1. yüzyıldan 6. yüzyıl İsa'dan sonraya kadar 3 kat var. Yaklaşık olarak 700 yıllık bir katman var orada.
Birinci yüzyıl katmanı taverna, restoran, 6. yüzyıl katmanı kandil üretim merkezi.
Kandil.
Kandil üretim merkezi 60 tane.
Mert Hocam, ben fotoğrafları gönderdim Burhan Hocama.
Ya hoca değilim ben.
Sanırım grupla paylaşacak.
Ha tamam, o kandilleri gönderdin değil mi?
O Sasaniler dönemine kadar getirmişti oraya Sabine Hoca.
Aynen, onu ben bir arkadaşıma sana anlatmıştım gelmeden önce, içeri girmeden önce.
Muhteşem bir kazı, muhteşem bir.
6. yüzyılda Sasani saldırılarında o bölgeyi terk edildiği görüyoruz. Bir de şu çeşmeyi
Ama ilginç olan, hocam biliyorsunuz sözünüzü kestim. Aslında kazı olarak değil, temizleme amaçlı.
temizleme amacıyla buldum.
Temizleme amaçlı yapılırken bulunuyor. Çok büyük bir enteresan.
Aynen. Bir daha abi buranın tam karşısında şu bölgedeki alan var.
Aynen orası.
Orada da taverna var. Yani çift taverna var orada. Bir de orada bir inscription var. Hemen bakın. Şu stüdyonun hemen arkasında, ağaca çok yakın. Orada çok ilginç bir kısım var Latince. Aslında bir Presbyterian'a, yani bir yaşlı şehir konsülüne adanmış bir heykelin olduğu yer. Fakat içerisinde Latin harflerinin birbirine o kadar benzediği bir yer var. Ne yazıyor orada hatırlıyor musunuz?
I love Elvis.
I love Elvis abi. Olamaz böyle bir şekilde. Ciddi anlamda I love Elvis yapıyor. Ve siz bunu gruplarınıza satabilirsiniz. Bence de satın. Hiçbir mahsur yok. Ramazan özellikle geliyor bazen. Ramazan Hoca çok sevimli bir insan biliyorsunuz. Gruplara dönüyor dönüyor. Do you love Elvis diyor böyle güzel bir Selçuk aksanıyla. Gruplar bakıyor, aa yeah falan diyorlar. Let me show you diyor. Ben gösterebilir miyim? Hocam diyor, bana rica ediyor. Bir de hocam tabii ki gösteriyor falan. Ramazan'ı çünkü bakın tur yaparken sizin dışınızda birisini tura dahil etmek var ya, grubu o kadar yumuşatıyor ki. Ve size olan saygıları artıyor. Ben onu mümkün olduğu kadar yapmaya çalışırım turlarında. O bölgeyi gösterin, çok eğlenceli. Kuretler Caddesi, ben Kuretler Caddesi'nde ne anlatıyorum? Sağınız, solunuz, her tarafınız dükkanlar. Artık Efes'in ticari yapısı buradan başlıyor. Burasına ben şey diyorum, burası bir 5. cadde, Oxford Caddesi ya da Rodeo Drive, işte çalıştığınız millete göre. This is the Fifth Avenue, this is the Rodeo Drive, Şanzelize, Şanzelize.
Şanzelize. Meydan.
Yani çok güzel bir hareketli merkez.
Melek Hizmeti.
Grup Anadolu turu ise ve Afrodizyas yapmadıysanız kuretlerin ne olduğunu da anlatabilirsiniz. Ama ben çok kasmıyorum. Orada ben çok farklı bir şey anlatıyorum. Bunda Adrian Saunders abi, Koç Üniversitesi'nin klasik study'ler hocasıydı. Biz Adrian'la çok paralel tur yaptık. Bize o eksperli Efes turları vardı. İTS'ni hatırlarsan. Onlar da bize Efes'le alakalı hikayeleri ve günlük yaşam, antik dönemdeki günlük yaşamı anlatırdı. O bakımdan çok önemli. Adrian Sanders burada durup durup şey derdi. Evet, Efes'te kaç tane dil konuşuluyor? Bunu siz de yapabilirsiniz. Bir kere.
Yahudiler Aramaik konuşuyor. Mısırlılar Koptik konuşuyor. Romalılar, Latin kökenliler Latin konuşuyor. Ve Efes'te keşfedilmiş bir tane yazıt var. Yazıtta diyor ki baharat diyarlarından gelmiş insanlar.
Hindistan.
Hindistan. Bunlar muhtemelen kendi dillerini konuşuyorlar. Peki bu insanların ortak konuşma dili ne?
Yunanca.
Yunanca. Çok güzel. İngilizcesi ya da lingua franca. Eğer müşteriniz İngiliz, İrlanda, Avustralya, Kanada ve Amerikalıysa lingua franca'nın ne olduğunu biliyorlar. Yani ortak ana dil Yunanca. Ve bununla ilgili olarak çok basit bir Yunanca var. Bu Yunanca'yı hiç duydunuz mu daha önce bilmiyorum. Koine.
Kabine.
Ortak dil.
Bütün Sencan yani Yuhanna İncil'i hariç ve Luka İncil'i hariç ilk iki İncil tamamen Koine Yunancasıyla yazılmıştır. Koine Yunancası da, bunu tamamen size ekstra bilgi olarak söylüyorum. Tamamen simple present tense Türkçesi ne abi? Geniş zaman, geniş zaman. Geniş zamanlı konuşuyorsunuz her şeyi. Ben yemek yerim yarın. Ben yüzmeye giderim dün. Ve bu şekilde çok basit bir Yunanca ile ortak bir dil ortaya çıkartıyorlar. Koine de aslında ilk Hristiyanların ortak komünike dili, ortak İngilizcesi şu anki günümüzün anlamında. Devam et abi. Kroniklerden şu canlandırmalar çok önemli. Trajanus Çeşmesi'nde çok önemli bir ayrıntı var. İki tane ileri git. Bir kere gördüğünüz bütün sütunlar boyalı. Bütün arkeologların size söyleyeceği ilk şeydir. Ali Rıza da burada bir arkeolog olarak gördüğümüz bütün sütunlar boyalı, renkli boyaları var.
Heykeller de.
Heykeller de tamamı da boyalı fakat oksidasyonla, suyla, nemle biz o boyaları maalesef kaybetmişiz. Troya Çeşmesi aslında ilk bir çeşme yapılıyor tek katlı, pardon iki katlı. Daha sonra yıkılıyor depremle. Hadrian döneminde tekrar yapılıyor. Şu an çeşmenin tahmini skeçleri bizim Hadrian döneminde yapılan o güzel bir blok. 10 metreye 6 metre yüksekliğinde sağ ve sol kanadı olan yaklaşık 8 tane nişi olan çok özel bir yapı. 8 tane nişin ortasında bir kanal var. Yukarıdan ta Efes'in devlet agorasının bulunduğu bölgedeki ana su deposundan gelen su oradaki çeşmeye dökülüyor. Onun üzerinde bir heykel var. O heykelin çok küçük bir parçası ayakta. Bir ilerle abi. Şurada farkındaysanız kanalın üstünde bir ayak ve bir glob, bir küre var.
Ayağının
Bu küre muhtemelen çünkü antik Romalılar, Yunanlılar, Hititliler, Mısırlılar dünyanın yuvarlak olduğunu biliyor. Dünya 6. yüzyılda aşırı fanatik Hristiyanlık döneminde düzleşiyor. Daha sonra tekrardan <laughs> yuvarlak yapmaya karar alıyorlar ama o sırada zaten çünkü Haçlılar da Özellikle Bağdat'a gelen, Kudüs'e gelen bütün Müslümanların dünyanın yuvarlak olduklarını bildikleri için tekrardan yuvarlamaya karar veriyorlar. Burada Sinan'ın çok güzel bir esprisi var. Efes Kazı ekibinden. Diyor ki işte bütün dünya Roma'nın ayakları altındadır şeklinde bir Hadrian İmparatorluk kültü pozu var. Orada da ben bombayı patlattım. Acaba şey demiş olabilir mi? Probably is the first Italian national soccer player diye de espriyi patlatabilirsiniz. Ha burada çok güzel bir Dionysus heykelini görüyorsunuz. Ama bunların hepsi Roma heykeli. Hiçbir şekilde Yunan heykeltıraşı değil. Zaten okullarda hepinize Yunan'la Roma heykeltıraşı arasındaki farkları anlatıyorlar. O yüzden bunları geçebilirsin abi. Bir geri gel. Muhtemelen 2. yüzyılın başlarında böyle görkemli bir yapı. Bu kırmızı değil, muhtemelen bunun mor olduğunu iddia ediyorlar ama tabii ki bunlar tamamen bizim kendi tahminimiz.
Soylular rengi diyebilirim.
Tekrar Kore Caddesi. Devam et abi. Hadrian Tapınağı bir tapınak değil. Önce bunu şey yapalım, kesinleştirelim. Burası bir altar. Burası sadece sizin dua edip bir şeyler bıraktığınız ama asla tapınak fonksiyonu olmayan, asla rahibi olmayan bir yer. Bununla ilgili olarak çok farklı şehir efsaneleri var. İleri gitsin abi. Şu kemer bizim için çok önemli çünkü bu kemerli alınlık modeli Palmyra'da başlıyor. Palmyra'dan sonra Afrodizyas'a geçiyor. Afrodizyas'dan sonra Perge, en sonunda Efes'e giriyor. Buna Assyrian pediment diyorlar. Yani Suriye alınlığı. Kemerin ortasında Tike var. Tike çok önemli bir tanrıça. Şansın tanrıçası. Latince ismini hatırlayan var mı? Fortuna. Bravo. Baba ve çok ilginç bir gelenek var. Orta Doğu'nun aslında Yunan tanrıçası değil, Orta Doğu'dan çıkan tanrıçalardan biri. Bakın Orta Doğu bütün tanrıların ve tanrıçaların çıkış noktasıdır. Ve ne yapıyorlar o dönemde insanlar? Tike'nin önünden geçerlerken sağ ellerini göğüslerine koyuyorlar, Tanrı'yı selamlıyorlar ve geçiyorlar. Bizim hala Güneydoğu Anadolu'da, Suriye'de, Lübnan'da, Beyrut'ta, İsrail'de her gittiğinizde insanlar nasıl birbirini selamlıyor? Şansın iyi olsun, güzel günün geçsin. Aynı Tike'ye yapılan bir eski referans. Yaptığımız her şeyde bir eski referans var. Buradan gördüğünüz gibi. En arkada kim var arkadaşlar?
Hocam o Medusa değil.
İlerle, ilerle abi. Bir geri gel. Bir geri gel. Buradan daha güzel gözüküyor. Üç tane hikaye var. Üçünü de cebinize koyun. İstediğinizi satın. Ben üçünü de söylüyorum. Birincisi abi Medusa. Ama Medusa ile alakalı adam sanat tarihçisi, master. Senin master'dı değil mi sanat tarihçisi?
Şöyle bir sıkıntı var. Medusa bütün Yunan sanatında decapitated head, yani sadece kafası kesilmiş olarak gösterilir.
Başkası.
Burada bir gövdeli Perseus kafasını kesiyor.
Çünkü kesildi kafası. Perseus kafasını kesti.
Orada bir gövdeli Medusa var. Standart Medusa kalıplarına aykırı. İkinci en çok bahsedilen ilerle abi ve benim kafama çok yatan Hadrian'ın erkek arkadaşı Antonius.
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 Tabii o bir Praetorian, o bir guard, o bir koruma.
Olabilir mi?
Antonius.
Kişisel koruma. Çok güzel bir erkek.
Nereli arkadaş?
Hem Roma'da hem Bitinyalı.
Evet, öldürülüyor.
Bitinyalı yani Kocaeli'li demek istiyorum ama.
Suikast.
Anadolu'da hiçbir tane şey yapılmadı.
Tabii. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde ve Roma'da tren istasyonlarındaki National
Bir tane var.
Medusa
Müze'de çok güzel büstleri var ve büstlerdeki ve heykelindeki imajla bu imaj, ha bir de tabii Antalya Arkeoloji Müzesi'nde var. İşte Antalya'ya giden yok galiba aranızda. Hatırlatmayayım bunu. Bunlar bizim çok büyük zenginliklerimiz. O olabilir. Üçüncüsü de Flora adı verilen, Nehir'e adanan bir ana tanrı Artemis'in bir atribütü. Ona adandığı da söyleniyor. Yani 3 tane hediyemiz var. Ama Sabine ile özel, Sabine'yi çok severim ben sağ olsun. Şu an çok zor bir, biliyorsunuz beyin kanseri yaşıyor ama hala maşallah iyi de gidiyor. Biraz da
Geldiğinde başlangıçtı değil mi?
iyi durumda, biraz toparladı.
Geldiğinde başlangıçtı galiba.
Hayır, geldiğinde ilerlemiş haliydi abi.
Öyle mi?
Yani zor ayakta duruyordu. Şu an daha iyi durumda. Sabine Medusa'yı duyunca kahkahalarda gülüyor. Ya diyor gelen müşterimiz %80 diyor turist diyor. Akademik grup değil diyor. Medusa'yı deyin geçin diyor. Haklı da abi. Fakat bir geri gelirsen abi şeye rekonstrüksiyona bir dakika daha geri gel abi. Bir daha git. Bir ileri git abi. Pardon bir daha git. Bir daha git. Bu slaytı çok unuttum. Git abi. Şurada 4 tane sütun var. Bu sütunlarda çok güzel Yunanca olarak Diocletian, Maximus, Konstantin ve <coughs> Theodor, 1.
Maximilius.
Theodosius'un isimlerini görüyorsunuz. Eğer vaktiniz varsa, her ki grup dini grupsa, bakın burada 2 tane Hristiyanlığın babası var diyorum. Bir anda gruplar şaşırıyor. Nasıl Hristiyanlığın kurucu babaları hatta diyorum. Birincisi Konstantin. Konstantin sayesinde Hristiyanlık resmi bir din olmuş ve esas gerçek günümüzdeki Hristiyanlık kurucusu Konstantin'dir. Jesus değil ve Paulus değildir diyor. İki de diyorum Hristiyanlığı resmi yapan adam Theodosius vardır diyorum. Bakın diyorum gerçek Hristiyanlık bu esas diyorum İsa'yı, Paulus'u bırakın esas tapacağınız insanlar bunlar diyerek böyle kafa bir dini grup varsa burada da fanımı yapıyorum abi. İlerleyebilirsin. Ha bak Flöröş. Abi Allah aşkına şu tuvaletlere çıkmayın. Ne olursunuz. O ipleri oraya biz akro olarak çizdirdik. Ve geçen en son gittiğimde Aralık ayında yine yanlış anlamayın. Çünkü bu şey değil ama bir Kuzey Avrupa'da Rusçacı bir rehber arkadaşımız çıkmış bir de çok güzel bir şekilde acayip çok doğal da yapıyor aslında. Güldüm de hop diyor alıyor da suyu diyor böyle sonra diyor kendini temizleniyor.
<laughs>
Yani abi Bir bunu yapmak için onu anlatmaya gerek yok. Bunu sözle de anlatamıyorsan zaten o dilin rehberliğini yapma. Ama bunlarda ciddi çatlaklar var. Ve çoğunuz hatırlamaz çünkü o bir kruz gününde oldu. Ayda diye bir Alman kruz gemisi var. Ayda geldi. Maşallah kalıplı bir teyzem geçti orada köşeye oturdu. Ayağa kalktı, yaklaşık 120 kiloluk bir teyze ve o aşağıdaki çukur kısmına düştü, drenaj kısmına düştü. Ve vinç getirdiler, mini vinçle çıkarabildiler kadını. 6 saat sonra. Kadın gemiyi kaçırdı, vücudu paramparça oldu, kesikler, derisi kalktı falan. Bir de biri orada aşağıda yılanlar mılanlar var dedi falan. Kadın panik atak geçirmiş yani, ben daha sonra böyle duydum. Çok çok dışarıdan da çok keyifli bir şekilde anlatılıyor. Burada anlatacağınız bakın çok ince bir ayrıntı var. Bunu sağ olsun İsa Levent'ten öğrendim ben de. Tuvaletlerin yapıldığı yerler her zaman için hamamlara çok yakın. Bunu Perge'de de görürsünüz. Bunu Miletos'ta da görürsünüz. Bunu Korint'te de görüyorsunuz Yunanistan'da. Hep hamamlarla yakındır. Niye? Çünkü suyu tahliye etmenin en güzel yanı hamamda kullandığımız kirli su. O yüzden dolayı tuvaletler, latrinalar her zaman için hamamlara yakın bir bölgede yapılır.